İstiyoruz ki bölgedeki bu illete bir şekilde bulaşan çocuklarımız sahipsiz kalmasınlar ve tedavi olabilsinler. Çünkü tedavi ettiremediğimiz her genç beraberinde on çocuğumuzu daha götürebiliyor. Kayseri Yeşilay Uyuşturucu Rehabilitasyon Merkezi inşaatındayız. Yeşilay Uyuşturucu Rehabilitasyon Merkezi inşaatımız tüm hızıyla sürüyor. Biz Kayserililere bir söz vermiştik. Demiştik ki Kayseri'nin vatansever çocuklarını zehir tacirlerine, uyuşturucu tacirlerine kurban vermeyeceğiz. Bir gencimizi bile kurban vermemek için elimizden ne geliyorsa bunu yapacağız. Hatta fazlasını yapacağız. Emniyetimiz, jandarmamız halkımıza verdiğimiz sözle beraber gece gündüz çalıştılar. Sayısız operasyon yaptılar. Gençlerimizi zehirlemek isteyenleri ait oldukları yere, kodeslere, hapishanelere gönderdiler. Birçok uyuşturucu satmak isteyen şebeke çökertildi. Ama bir söz daha vermiştik. Bunun sadece polisiye tedbirlerle olamayacağını belirtmiştik. Çünkü bunun topyekün bir mücadele gerektiren bir boyutu vardı. Bunun için de öncelikle asıl olanın gençlerimizin bu belanın içerisinde hiç düşmemesiydi ve gençlerimizin bilinçlendirilmesiydi. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Hepinizin bildiği gibi her mahallede Erva Spor Okulları kuracağız ve bütün çocuklarımız sporla meşgul olacak dedik. Ve her mahallede olacak sözümüzle beraber bugün Kayseri'nin yirmi dokuz mahallesinde, üç ilçesinde spor okullarımız faaliyete devam ediyor. Orada çocuklarımız sporla meşgul olacaklar. Çünkü Kayseri'nin güzel çocukları, vatansever çocukları spor salonlarına yakışıyor. Onlar bilim merkezlerine yakışıyor. İşte çocuklarımızın sporla meşgul olmalarını, madalyalar getirmelerini, ülkemizin bayrağını en üst noktalara dalgalandırmaları için, aynı zamanda çocuklarımızın kötü alışkanlıklara düşmemeleri için yaptığımız mücadelede tüm hızıyla devam ediyoruz. Bakın burada sadece Kayseri'nin, sadece İç Anadolu'nun değil, Türkiye'nin en büyük uyuşturucu rehabilitasyon merkezini yapıyoruz. Ciddi şekilde ilerledi. Çok büyük bir yapı. Bu gerçekten içerisinde her şey düşünülmüş. Spor salonundan konferans salonuna, gençlerimizin tedavi göreceği alanlara, psikologlarımız, doktorlarımız için her bir alan en iyi şekilde düşünülmüş. Bir an önce tamamlamak için de bütün arkadaşlarımız var gücüyle çalışıyor. Destek olan, destek olacak olan bütün Kayseri'nin değerli iş insanlarına, hemşehrilerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Var olsunlar, Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyorum.